Haydi başlattım. Bakalım uçak sakinleri ne diyor bugün? Harbiden uçak sakin yani. Hani sakinleri ya hani.
Mahalle sakinleri var ya. Evet, tabii.
İşte.
Bu da uçak sakinleri.
Aynı şey mal.
Yapıyorum ben bu sporu ha.
Gelen var mı? Var gibi.
Gibi ama.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi militer yatlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Gördüğünüz gibi militer temizliği yapacağız derken lan adam var. Adamlar çok.
Vur. Vur o zaman.
Allah çarpsın sonunda adam geldi ya. Arkadaşlar 2 saattir adam gelmiyor.
Daha hiçbir şey yok kardeşim, adam görünmüyor.
Sonunda geldi. Rush atıyorum. Bak buradayım.
At at, buradalar bende de var.
Kör oluyordum. Aldım bunları.
Tamam, burada da var bende.
Ay, geliyorum geliyorum.
Gel beni vuracak, gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum, kaç. Sasuke sana dokundular mı lan, geliyorum.
Daha dokunmadılar kardeşim, dokunacaklar.
Tamam kaç kaç. Geliyorum. Hani?
Burada vurdum, oyna oyna oyna. Tamam.
Tamam vurduk.
Helal lan.
Helal oğluma, helal oğluma. Umut neydi adı bakayım?
Dur dur.
Umut Göçer.
Şimdi
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi militer atladık. Bu arada arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Salak Sasuke beni patlatmaya çalışırken ne yaptığına bak. KFC Barışçı mi? Oğlum o nasıl bir isim lan? KS ay oy oy, boşver boşver, okuyamadım. Neyse bir daha gelince okuruz. Arkadaşlar ya değişik bir şey yazmıştı.
GSF mi? Ne alaka? TFC olması lazım.
Dur bakacağım şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni ayarım. Yani efsane bir ayar, yemin ederim. Yeni yaptım da. Çok iyi bir ayar.
Nice.
Bakalım bugün yargı dağıtacağız bununla. Buraya adam indi mi?
Watch out!
Bak bak.
Ben bilmiyorum, olabilir ama.
KFS Barışı. Hani KFC diye okunuyor ya. <laughs> Adam da KFS yapmış.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Anladın?
Aynen kardeşim. Doğrudur. A0 Türkçe iyi devam ediyoruz.
Bak. Aa, yumruk yedi.
Kim?
O.
GFS Barışı mı?
Evet. Oğlum dur dur. Arkadaşlar ben kaydı durduruyorum. Adam var mı? Dur.
Adam var, adam var.
Tamam tamam dur, bunları vuralım bakacağım.
Tutuyor.
Hani?
Burada. Yedi benden, yedi benden.
Tamam tamam.
Oyna. Ya fight'ı boşu boşuna.
Abi dur tutsaydım be.
Ne diyor?
Ne diyor?
Efendim kardeşim.
Efendim güzel kardeşim. Kim yumurtladı?
Yumruklamadık. Dur bakıyorum arkadaşlar, kayda hemen bakıyorum. Ulan Barış abimiz kim yumrukladı lan? Dur hani nerede? Şu video.
Tamam tamam. Araba aramaya gidiyorum ben.
Bozkurt bak. Bozkurtlar bitim. Bu nasıl bir nick lan? Adamın nicki KFC Barış.
Aa bak, boşlukları bitti. Evet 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 evet.
O oğlum sen nasıl bir öldüm direkt.
Kendisini patlattım al.
Oğlum var ya sen kendini direkt bizden kurtardın ha.
He, kendi kendini patlattı.
Yoksa var ya.
Aa, tavayı yiyordu bizi.
Ulan
Hayırdır lan sen?
adam.
Ne oldu?
Dur oğlum. Oha!
Ne?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum adam vardı, vurdum. Oğlum ne yaptın? Mal.
Tamam gel sal sal. Sana adam vurduracağım sana, sal.
Gel gel. Arkadaşlar 43 adam kaldı. Onları yakalayacağız.
En fazla aha vur bunu.
Aa burada bot.
Biliyor musun nasıl vurduğunu? İzledik 2 dakika bitecek ya.
Arkadan drop geliyor. Çok. Aa solda adam var. Bot. Tamam dur burada vurayım. Dur.
Bir de yere yatayım. Tamam.
Efendim Sasuke?
Sıkıntı yok ya kardeşim, devam.
Sen ne oldu?
Aha. Vur.
Ne oldu lan ben?
Arkana bak. Oha! Lan hayır, gel gel oğlum gel, tamam ya alıştım ben ya, gel gel.
Hayır hayır. <laughs> Hayır.
Böyle bir boktan bir şey yok ya.
Abi kes kes. Abi Allah aşkına kes. Nerede adam?
Bu ne? Böyle bir boktan oyuncu. Ya vur artık ya.
Aa, hani göremiyorum dur.
Tamam. Gel bak o zaman. İçeride.
İçeri mi gireceğim buggy'yle?
Allah Allah. Böyle bir bokluk.
Abi sen kesin buraya koy abi. Bak arkadaşlar kimse görmedi. Sus!
Ben bir daha seninle oynamak istemiyorum ya.
Oynama lan. Oynama be.
Böyle bir kötü sprey hiç görmedim.
Oo efendim.
Naruto bak şimdi bak. Bunu yaşamazsak dünyanın en boktan oyuncusu benim bak. Bir oyundan anlamıyorum, tamam mı? Şimdi adam bulamadık bulamadık ya.
Tamam.
Bak gördün mü?
Şimdi evet.
Adam hiç bulamadık, tamam mı? Şimdi 10 takımın arasında kalacağız. İyi izle.
Salak Sasuke.
İyi izle.
10 kere 4 40 ediyor zaten.
Tamam iyi izle.
33 kişi var.
Sana matematik öğreteni
Kardeşim iyi izle. İyi izle.
Aa sağda şey araç durmuş. Aynen aynen dal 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 dal. Dal.
Bak sinsice yaklaşacağız, tamam mı?
Sıkmıyorum o zaman.
Hazırlan, sıkma sıkma.
Gördüm.
Sık sık bye. Çok iyisin ya.
Tekmiş. Daha adam olabilir. Uçtun.
Evet.
Dolaşsana bir. Tamam gidelim o zaman. Adam var adam var. Sasuke adam var.
Geliyorum abi.
Ama AVM'yi çekeceğim. Drop'tan bir AVM çıksın bir çıksın.
Hayır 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 hayır.
Oha MG3.
Yemin et.
Yemin ederim.
Alsana bana.
Yo.
Tam kullanamıyorum sesini.
Gel beni. Aa bomba attılar.
Mavi ve kaçıyor ya da sana geliyor.
Bak burada olabilirler ha.
Gördüm. Buraya geçti.
Hani işaret?
Abi beni bilmiyor, beni bilmiyor. Tamam beni bilmiyor. Bayacağım birini.
Dur dur. Kaç kişiler?
Bir gördüm ben. 7-2 7 benden. Gel gel arabaya gel ya, gel gel gel.
Evde mi? Oynadım oğlum ben.
Hayır hayır oynama. Evde değil, çimenlere gitti.
Çimenlere basma. Ha burada.
Bekle dolaşacağım.
Aa, biri daha var.
Bunu çıkar. Tamam bunu diyordum.
Hadi kardeşim hadi. Oğlum bunlar buraya ya ama başka takım var Sasuke bu taraflarda. Şu diğer tok taraflarında net adam var bak. Ben duydum ses. Buraya gelirken o taraftan sıkıyorlardı. Çimenlere basma, çimenlere basma lan, adamlar bitiyor Sasuke.
Ben nereye girme çimenlere? Tamam sıkıntı yok Naruto sakin. Oo, benim bug'e düştü.
Aa, burada biri var. Burada biri var. Botmuş.
Gel gel.
Tamam.
Oğlum sal bana, sal o silahı sal bana, kullanamıyorum.
Oğlum yere lan.
Sal sal.
Yere lan. Solda bir tane daha bot.
Sakin oğlum.
Oğlum niye botlar geldi lan? Kardeşim Fatih Ligi'ndeyiz. Barış abiyle aynı maça denk gelmişiz. Botlar geliyor full ya. Fatih'e gidiyorum.
Ananı al. Oğlum bak canıma bak, M24 yedim.
Tamam gördüm. Dal dal.
Bana atıyor, tepede atıyor bana, tepe tepe.
Tamam nereye oynayalım?
Tepede de adam var.
Gel buraya oynayalım bir.
Nerede nerede biliyor musun?
Dışarıdaydı ya. Şu evlere doğru gitmiştir.
Araba oynayabiliriz arabayla.
Oğlum nereye gittin ya? Ha, gördüm. Tamam vurdum onu. Tamam dön. Tepe nerede?
Watch out!
Bak durmuş. Kime sıkıyorsun?
Ay! Oğlum bir SV body direkt.
Kime sıktın sen?
Onu işte.
Allah'ım.
Ne oldu?
Watch out!
O değil, o bottu.
Marked a location.
Oğlum 300 metre lan. Vallahi 300 metreyi çok iyi sprey attım. Yani baştaki direkt tutsaydı başta.
Aa bu siyah gel. Vurdun onu yattın, vurdun onu yattın, vurdun kayada.
Ne? Hangi kaya lan? Hah.
Gel arabaya gel, sen vuramıyorsun ya, gel.
Ha yürü lan.
Gel vurdurtayım sana gel.
Adamların canı bir ya.
Vurdurtayım sana gel.
Oyna en az 3.
Yemin et.
Evet en az 3.
Tepe. Oğlum ananı. Hayırlı olsun.
Ananı avradım, bombaya bak lan.
Sisle sisle.
Bir SV body yedi ya.
Göstermeseydin keşke.
Oğlum çok kötü yerde durduk ya.
Aa zıplıyorlar lan. Yemin ederim kral adam ha bunlar.
Arka arka arka. Arka.
Zıplıyor tamam tamam. Oğlum ne bileyim tepede adam olduğunu ya.
Bunları helal. Şu aşağıya hızlıca oynayacağız.
Bak sen de. Aa bak sağ sağ sağ.
Ya oğlum o nereden çıktı ya? Tamam tamam helal helal.
Tamam gel bana.
Kardeşim sesim geliyor mu? Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Geliyor.
İyi abi.
Sizce ben Anıl mıyım yoksa Naruto muyum?
Naruto'sun abi.
Nereden bildin? Allah Allah.
Naruto.
Abi izliyoruz sizi abi, abone izliyoruz.
Kralsınız. Kaç kişisiniz?
2-2 abi 2.
Şu an videodayız. Vurabilir miyim sizi?
Vurun abi vurun.
Vuruyorum sizi. Adam gel tepeden vuruyorum sizi. Görüşürüz.
Tamam abi hadi.
Aa tepede adam.
Çıkma.
Tepede adam. Tepede adam.
Adam mı?
Vurdum tepeyi.
Helal lan.
Ay!
Aa sağ var.
Arkadaşlar buradan like konuştuk. Yani buradan izliyorlarsa çok iyisin Sasuke, dur. Buradan zaten iki kişiler, vurma vurma. İzliyorsanız buradan çok teşekkür ederiz. Yani oğlum burayı geldiler içimizden geçer. Harbiden helal olsun.
İçimizden geçerlerdi bu arada.
Bu arada harbiden aynen.
Tava bile atarlardı. Ellerine sağlık adamların. Konuştuk arkadaşlar adamlarla. Sıkıntı yok yani kardeşim. Adamlar güzel çocuklar, güzel insanlar.
Görüşürüz.
Şaka yapıyor yani. Tamam abartma lan, ağlama. Vur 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 vur.
Nereden?
Vur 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 vur.
Oğlum uzaktan vurmak istiyorum. Git ya. Lan ne yaptın?
Lan ne uzağa öleceğiz. Uzaktan. İstersen gidebiliriz yine de.
Ağaça şey yaparak vuracağım. Bam. <laughs>
Oy helal lan sana.
Kardeşim bittiler. GG.
Vurdu gittik. İyi, güzeldi arkadaşlar.
20 kill.
İyiydi. Tamamdır. Çok iyi kardeşim. Bende de 2 var. 22. Oha.
Ney?
Nasıl lan?
Ne oldu lan?
Oğlum 22 ne? İngilizce full, İngiliz matematik. Evet.
Barış abinin intikam alındı arkadaşlar.
Evet. Gramda çerez zorlanmadık.
Granda aynen. Granda zorlanmadık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Tamam.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay adamsınız. Görüşürüz arkadaşlar.